Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi ikide turnuva yapıyoruz. Süper Lig turnuvası arkadaşlar, görüyorsunuz. Kadro güncel yaptım ben. Ee, biz hala FIFA yirmi ikiden devam edeceğiz maalesef. Çünkü yirmi üçü almak için şey yok, para. Arkadaşlar turnuvayı bakalım kim kazanacak. Beşiktaş Galatasaray'ınkiler güncel sadece. üç büyükler. Hadi bakalım ilk maçı kim kazanacak? Fenerbahçe üç sıfır, Umut Bozok bir de penaltı kaçırmış. Joao Pedro, Emre, Lincoln. Güzel. Fenerbahçe galibiyetle başladı. Galatasaray, Hatay. Görüyorsunuz Galatasaray'ınki de güncel. Gidenler arkadaşlar, gelenleri yaptım. Gidenleri şey yapmadım. Boye iki golü de Boye attı ve Benzema, ay Benzia, Fener'in eski oyuncusu Benzia kaçırıyor. Adana, Antalya. Haydi bakalım. iki sıfır Adana alıyor. Arkadaşlar gruplardaki golleri şey yapmayalım. Sonradan şey yaparız. Hemen hızlı hızlı. Pat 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 pat. Beşiktaş'ınki de günceldi. Oo, ne? dört iki Alanya'ya yenildiler. Beşiktaş. <laughs> Bence abi Fenerbahçe kazanabilir. Ben Fener, ben Fenerli olduğum için ben Fener'i tutuyorum. Bir de Başakşehir olabilir. Hadi bakalım. iki sıfır Trezeguet Mahmut. Ve Giresun Gaziantep.
Terliğimi alayım.
Ve üç bir Gaziantep. Maxi bir de penaltı kaçırmış. Toşko, Toşko. Güzel gidiyor turnuvamız şu anda. Konya Kayseri. Bence Konya alır. Kayseri aldı Mustafa Pekdemir. Güzel. Valla ilginç gidiyor. Kayseri için bence güzel oldu. Trabzon, Sivas. Bence Sivas alır. Oo, Cornelius. Abartmıyorduk da neyse, Puças atmış. Trabzon'un birinci golünü. Galatasaray Fenerbahçe derbi. Derbi. Derbi kim alıyor? Ve Fenerbahçe alıyor. Alioski ve Batshuayi. Mertens atmış. Ne işe yarar? <laughs> Bir işe yaramamış. Atması Fenerbahçe. Kadroya alınmayacak oyunları direkt şey yap dedik. Bence Hatay aldı. üç bir. Oo, Kasımpaşa'yı iki bir alıyor.
Sıradaki sıradaki maç Alanya Adana. Adana alır. Balotelli değerlendir dedik ve Monito ve Dalson Vargas ve Yunus atmış. Beşiktaş Antalya, bence Antalya ile berabere kalırlar. Kadro yine güncel. Aldılar. Güven ve Enkudu. Güven Weghorst'un yerine girmiş, atmış. Başakşehir Giresun Başakşehir aldı. Sergio Jerry. Sergio ne yapmış? Gol krallığına oynuyor resmen Ser Serginho. Geldik. Gaziantep Karagümrük. Karagümrük'ün yeni hocası Volkan'la kazanıyorlar. Karama Muso Karamo. Arkadaşlar bence ben kazananları yapayım. Derbide de ama şey yaparız. Sivas Konya. Kim kazanacak? Konya kazanır. Konya. Ooo, Gradel Konet attı. Arkadaşlar bu videoya yirmi like falan gelirse Minecraft'ın yeni yeniden bir sunucu başlatacağım. Bakalım Trabzonspor Kayseri'ye ne yapacak? iki iki Cornelius atmış ama bir gol lazımmış her iki takım için. Fenerbahçe Hatay. Fener'de mi bir sıkıntı var? Bakalım ha. Benzia cezalı. Hadi bakalım. bir bir Pedro atmış. Sabah altmış birde atmış. Ama bence Fenerbahçe çıkar. Galatasaray Kasımpaşa. Umut Bozok'tan bir flash şey gelir mi? Au. Oha. Torreira, Sergio ve Gomis. Gomis de hep sonradan girip atıyor resmen. Yok böyle bir şey. Yine son dakikalarda atmış. Adana Beşiktaş. Beşiktaş için bu önemli bir maç. Hay. Hadi bakalım. Oo, Muleka Gedson. Muleka ama büyük ihtimal Beşiktaş gruplardan çıkamayacak. Zor. Aa, Alanya bu maçı alırsa Beşiktaş'ın önüne geçer. Alanya alamadı, alamadı. Ne oluyor? Antalya bıraksaydı zaten Antalya çıkamayacak. Başakşehir bunu alırsa liderliğe yükseliyor. Başakşehir iki sıfır Trezeguet altmış bir ve altmış dokuz.
Tabii ki Karagümrük ve Giresun içinde önemli bir maç. Serginho yine şovuna devam ediyor mu? Serginho. Serginho belki de Giresunspor'un önemli bir futbolcusu, yok böyle bir şey. Trabzonspor Konya'yı geçebilecek mi yine berabere? Ne oluyor hacı? Yok böyle bir şey. Sivas Kayseri. Lunkale'de. Gradel ne yapacak? Gradel İbrahimova ellide atıyor. Galibiyeti getiriyor. Fenerbahçe Kasımpaşa. Haydi Fener. Ben Fener olduğum için bunu diyorum. Oh, ay Fal, ne yapıyorsun Fal? Galatasaray. Galatasaray. Oo. Hatay'la ya, yenilmesi gerekiyor bence. Galatasaray'ın her türlü abi kazanıyor Icardi. Oğlum bu ne, Icardi ne yapmış? Icardi. Adana Alanya maçı. Bence Adana aldı. Berabere Balotelli atmış. Yavaştan son grupların sonuna doğru geliyoruz. Hemen sadece skorları görelim. Beşiktaş yeniliyor üç bir. Beşiktaş gruplardan çıkamayacak. İki maç falan kaldı. İki maçta da alma, alması gerekiyor. Of. Başakşehir dedim ben. Başakşehir ya da Fenerbahçe alır. Galatasaray bence yarı finalde elenir. Bakın. Beşiktaş gruplardan çıkamayacak. Trabzon çeyrek finalde elenecek. Galatasaray yarı finalde. Fenerbahçe ve Başakşehir finali. Bunu yazın abi. Abi Galatasaray yarı final, Trabzon çeyrek final, Beşiktaş gruplardan zaten çıkamayacak. Aa dur. Trabzon dört attı, dört. Trabzon çeyrek finalde falan elenir. Fenerbahçe finalde Başakşehir'le karşılaşır. Fenerbahçe bakalım alabilecek mi bunu? üç sıfır Lincoln, Joao Pedro, Emre.
Galatasaray Kasımpaşa maçı. Bakalım Umut Bozok mu atmış? Icardi bir de penaltı kaçırmış. Spatiş. Spatiş Spatiş. Balotelli atar.
Ne kadar sabırsızsın ya.
Ve Beşiktaş sonuncu. Bu maç onlar için önemli. Bakalım geçebilecekler mi? Geçiyorlar mı? Masuaku, Weghorst, Salih. Ama yeter mi? Artık gruplarda beşinci maç oynanılıyor. Bera sıfır sıfır kaldılar berabere. Serginho, Serginho yine atıyor. Gol kralı olacak abi Serginho. Bu ne? Makine misin be? Seni bir kariyerde alırım bak. Of, Kayseri alıyor. Gruplar sanırım başa dönüyor. Trabzon için zorlu bir sınav. Zorlu bir sınav. Bu ne? Trabzon'da mı çıkamıyor? Trabzon'da mı? Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Fenerbahçe bakalım alabilecek mi? üç iki Icardi atmış ama Batshuayi, Pedro Rossi. Kasımpaşa Hatay berabere. Beşiktaş Adana. Beşiktaş zaten gruplardan çıkamadı abi. Ne gerek var ya? Oynamayın gitsin ya. Oynamayın ya. Oynamayın abi. Bu ne Beşiktaşlı Beşiktaşlılara bak ya. Gerçek hayatta da derbide yenilirler. Lan! Lan gruplardan çıkıyorlar. Dur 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 dur. Aa, Alanya yenerse Beşiktaş olur. Umut döndü. Bakalım gruplar. Haydi bakalım. Boşa şehir zaten yüzde bir trilyon trilyon trilyonlardan geçiyor.
Son maç artık. Artık yarı final falan diyeceğiz. Trabzon gruplardan çıkabilecek mi? Konya Spor çıkarışı falan mı atabilecek? Oo abi bu ne? Trabzon'da çıkıyor o zaman. Trabzon çıkamıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Trabzon çıkamıyor. Trabzon çıkamıyor. Trabzon çıkamadı. Ben Beşiktaş sandım. Trabzon çıkamadı.
Niye oyuncak yanında? Neden? Söyle. Neden?
Çeyrek finaller. Fenerbahçe, Antalya, Başakşehir, Kayseri, Adana falan böyle. Beşiktaş'ta mı çıkamadı? Oha! Haydi bakalım diyoruz. İki ayaklı sanırım. Uf, ne? Başakşehir. Bu ne Kayseri? Oh, Başakşehir elendi. Başakşehir elendi. Galatasaray yeniyor. Seferovic, Gomis ve Van Arnold. Elediler. Sivas, Giresun. Başakşehir finale gider dedik, olmadı. Serginho. Bakalım Serginho ne yapacak? Oha! Giresun. Bu sefer Serginho değil, Çikonku, Diabete, Zeki Yavru takımını yarı finale kadar götürüyor. Fener Antalya. Bence Fener üç biri alır. üç iki yeniliyor. Yok artık. Abi Kayseri Başakşehir falan elediyse Galatasaray'ı da eler. Abi Kayseri Başakşehir'e falan mı tutuyor kafayı? Bu ne ya? Abi bence var ya, Giresun Antalya'yı da elerse Giresun'a tebrikler. Yok yani böyle bir şey yok. Abi Antalya yargı dağıttı son anlarda. Giresun da elendi.
Galatasaray mı? Antalya mı? Kazanan Icardi'nin şeyiyle kazanan Galatasaray oldu. Yok artık LeBron James. Arkadaşlar ben hiç beklemezdim Galatasaray'ın alacağını. Bunun bir versiyonu daha gelecek. Aynı şekilde aynı şekilde bir versiyonu daha gelecek. Bence abi Fener'le Fener, Başakşehir ve Giresun hak ediyordu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bye bye.